Rahmetli e, Abdülkadir Uslu'ya da tanıştırdım ben Büyükelçimizi. Şey, içeri girdi şimdi Büyükelçimizle biz geldik görüşmeden. Vali Bey'in görüşmesinden buraya geldik. Ondan sonra içeri girdik. Bizim içeride salon şeyde oturuyordu. E, Kadir amcam da içerideymiş. Abdülkadir Uslu. İçeri girdik. Ben e, tanıttım Büyükelçimize. Dedim ki Sayın Büyükelçim, Denizli'de ihracatı başlatan kişidir. Eline ilk çantayı alıp Almanya'ya, Fransa'ya, İtalya'ya gidip havlu satan, havlu ihracatını başlatan kişidir dedim. Büyükelçimiz dedi, ne dese beğenirsin. O zaman dedi Kadir Bey e, Denizli'nin başpiskoposu dedi. <laughs> Başpiskoposu dedi ya. Ya dedim tam öyle demeyelim de o zaman madem baş müftü diyelim dedim. Ben orada kıvırdım biraz. Çok mutlu oldum. Geçenlerde e, iftar yemeğinde Antalya'daydık. E, Sayın Büyükelçimiz bana şey sordu. E, başpiskoposun nasıl dedi diye sordu. Tabii bilmiyor. Dedim rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin dedi. Arkasından bir dua etti. Çok değerli bir insan dedi. Sohbet etmiştik dedi. Çok da e, güzel yad ettik yani kendisini. Ne güzel bir şey. Zaman çok geçiyor.